Kütahya vlogum başlasın. Evet, şu anda Kütahya'ya geldim. Yeni bir vlogtan herkese merhabalar. Şu an Kütahya vlogumu çekiyorum. Arkada belki gözüküyordur, Kütahya gözüküyor. Yine iki tane gizemli arkadaşımla birlikte kanalımın büyümesini bekledikleri için adlarını vermeyen iki arkadaşımla birlikte bir gezi yapıyorum şu an. Kütahya'dayım. Bakalım nereye gideceğim? Hadi bakalım başlasın. Şuradan Kütahya Belediyesi yazısını çekeyim. Evet, Kütahyalıysanız yapacağınız bir şey var. Bir insanın Kütahyalı olup olmadığını otogardan seraya yürümesinden anlarsınız. Eğer gerçekten Kütahyalıysa otogardan seraya, seradan da merkeze yürür. Ama Kütahyalı değilse otogardan. <laughs> Bu bilgi seni aydınlattı mı?
Evet. Aydınlandım.
Evet, şimdi Sera'ya doğru gidiyoruz. Sera. Ay tövbe yarabbim. Ve ta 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 Sera'dayız. Kütahya'nın mükemmel meşhur mağazasına geldik. Neresi hissediyorsun gizemli arkadaşım, suratını kapatayım. Neresi hissediyorsun?
İlk defa geldim.
Evet.
Mutluyum, heyecanlıyım.
Sera'nın namını çok duydun değil mi?
Evet.
Hep bunu görmek için sabırsızlandın doğduğun günden beri. <laughs> Evet, şimdi Sera'ya gireceğiz. Hadi bakalım. Minnoş sarı çantam ve ben ve minik arkadaşlarım Sera'ya gidiyoruz. Let's go. Sera'dan çıktık. Çekelim şöyle bir Sera'yı. Sera. Ben niye Sera dedim? Burada da Sera'nın mükemmel Luna Parkı'nı çeker misin? Ben hiç aktif görmedim. Gören arkadaşlar yorumlara yazsın. <laughs> Burada da mesela kapanmayan mükemmel dağ manzarasını çekiyorum. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Sera'dan çıktık. Merkeze doğru gidiyoruz. İlk hedefimiz bugün Kütahya'nın müzelerini gezmek. Başta arkeoloji müzesi olmak üzere. Bir de Keramika'ya girdik Sera'da. Tabii ki merkezde bunun outletleri var ama Sera'da da çok uygun fiyata. Şöyle bir fincan takımı var. Bu 100 liraydı değil mi? 100 lira diyebiliriz. Bunlar seramik değil arkadaşlar. Yani çömlek gibi bir şey. Evet. Boyalı. Boyalı çömlek denebilir değil mi?
Aynen.
O yüzden biraz daha fiyatları uygun oluyor. Evet, hadi gidelim şurada eşyalarımızı toplayalım. Şimdi merkeze doğru yolculuğumuz başlasın. Kütahya'nın en önemli yerindeyim. Şu an dedemin yanına geldim. Sevgili dedem Evliya Çelebi. Nasıl, benziyor muyum? Evet.
Gezmeyi sevmem yüzünden dedeme benzediğim söylenir. Sevgili gizemli arkadaşım da aynı o şekilde. Sevgili Kütahya'mızın nadide insanlarından birisini selamlayıp merkeze doğru yürüyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi Kütahya'nın mükemmel meşhur vazosunun yanındayız. Böyle beni de bir çek sonra. Nasıl?
Çok güzel.
Yaklaşabilir miyim? Evet, Kütahya'ya gelip vazoyla fotoğraf çektirmeyen de gerçek Kütahyalı sayılmaz. Bunu unutmayın. İşte mükemmel vazo. Burada vali binamız sarı, mükemmel dikkat çekici rengiyle. Sonra bak şurada da saat kulesi çek. Şurada da saat kulesi gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Bu şekilde. Şimdi de benim burada öğrenciyken çizimini yaptığım çeşmenin yanına gidiyoruz. O da Evliya Çelebi Hastanesi'nin önünde. Hala yıkılmadıysa orada. Onun da şimdi videosu çekeceğim. Hadi şimdi çeşmeye doğru gidelim. Evet, bu da benim öğrenciyken çizdiğim çeşmeyi çeksene. Çizdiğim çeşme ilk röleve. İlk röleve. Şu detayları falan. Bak mesela burada detayları var ya, üçgen. Sonra şöyle boğumlu geliyor. Sonra mesela şuradaki çizgi şunlar var ya. Bunları falan hep şeyini aldık. Ölçüsünü almıştık. Sonra bu üstünü, şuradaki yaprak desenlerinin hepsini ölçüsünü almıştık. Sonra şuraları, buraları, şuraları. Bu da benim ilk röleve yaptığım çalışma. Şimdi Kütahya Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Arkamızda da Ulu Cami var. Kütahya Ulu Cami. Oraya da çeker misin Ulu Cami'yi? Şurası da Arkeoloji Müzesi kapısı. Arkeoloji Müzesi olduğu nereden belli? Hemen bak lahit var. Bir adet kocaman bir lahit. Hadi bakalım şimdi içeriye giriyoruz.
Kırmızı buğday ayrılmıyor seçinden, Mevlam Mevlam versin güzelleri genci verirler. Mevlam Mevlam versin güzelleri genci verilen. Kim ayrılmış ben ayrılmam, Eşiğinden yürü yürü dilber, salma saçını sürünsün. Açıver açıver cepkenini, elmas gerdan görünsün. Yürü yürü dilber, salma saçını sürünsün. Açıver açıver cepkenini, elmas gerdan görünsün. Yol üstüne kura koymuş ilyeni, ben istemem istemem mavi şalvar giyenim. Ben istemem istemem mavi şalvar giyenim.
Müzesinden çıktık ve Çini Müzesi'ne geldik. Da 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 da. Karşımızda Kütahya Çini Müzesi. Şimdi gel hadi ilerleyelim. Bu arada Arkeoloji Müzesi girişi 40 TL. Müze kartı 30 TL ama Çini Müzesi. <laughs> Niye öyle dedim ya? Çini Müzesi ücretsiz. Hadi bakalım içinde neler varmış. Yani arkeoloji müzesi içinde de video çekecektik ama çok sessiz olduğu için çekemedik, değil mi?
Evet.
Aşırı sessizdi. Neyse hadi girelim ya.
Elmas gerdan görünsün. Yürü dilber yürü, salma saçını sürünsün. Açıver açıver cepkenini, elmas gerdan görünsün.
Videomun da burada sonuna geldik. Açılış yaptığım yerden sevgili dedem Evliya Çelebi'nin önünden kapanış yapıyorum. Çok güzel bir gündü. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Kütahya'dan sevgiler, saygılar.